Güneşin son ışıkları ufukta kaybolurken çölün sessizliği ağır bir örtü gibi toprağın üzerine serilmişti. Gökyüzü kızıl ve mor renklerin birbirine karıştığı bir tabloya dönüşmüş, rüzgarın taşıdığı kum zerreleri bu tabloya parıltılı çizgiler ekliyordu. Kamera ağır ağır geniş bir açıyla bu uçsuz bucaksız çölü gösteriyor, dalgalanan kum tepelerinin sessiz melodisini hissettiriyordu. Sanki zaman durmuş, dünya sadece bu manzara ile kalmış gibiydi. Uzakta neredeyse gökyüzüyle bütünleşmiş gibi görünen eski çatlamış bir kuyu belirdi. Çölün ortasında, yalnızlığın ortasında bir hatıra gibi duran bu kuyu geçmişten kalmış bir sır taşıyordu. Yavaşça ağır adımlarla bir yolcu belirdi. Yorgun, tozla kaplanmış kıyafetleriyle ağır ağır yürüyordu. Güneşin kavurucu ateşinden, uzun yolculuğun bitmeyen çilesinden belli ki günlerdir yoldaydı. Adam kuyunun yanına çöktü. Ellerini çatlamış taşların üzerine koydu, nefes nefese eğildi. Kuyudan gelen az miktarda suyu avuçlarına aldı ve yavaşça içti. O anki ferahlama yüzündeki yorgunlukla birleşiyor, seyirciye büyük bir rahatlama anı yaşatıyordu. Kamera yakın çekimle suyun damlalarını, adamın dudaklarına değen her yudumu gösteriyordu. Zaman sanki ağır çekimde akıyor, her saniye daha derin bir his taşıyordu. Adamın solgun bakışlarıyla beraber sahneye başka bir ses karıştı. Hafif bir hırıltı, derinden gelen ince bir inilti. Kamera yavaşça dönüyor, çölün bir köşesinden güçsüz adımlarla yaklaşan bir köpek görünüyor. Zayıf, ince, adımları titrek. Dilini dışarı çıkarmış, kurumuş toprağı yalayarak ilerliyor. Çölün sessizliği bu küçük adımların ağırlığını daha da artırıyordu. Adam hayvanı gördü. Kameranın yakın planı adamın gözlerinde yorgun ama merhamet dolu bir ifade belirdi. Önce tereddüt etti, sonra yavaşça ayağından eski deri ayakkabısını çıkardı. Onu iki eliyle tuttu, kuyudan biraz su doldurdu. Ayakkabıdan süzülen damlalar ışıkta parlıyor, dramatik bir etki oluşturuyordu. Ardından adam diz çöktü ve ayakkabıyı köpeğin önüne uzattı. Köpek önce duraksadı. Kamera ağır çekimde köpeğin titreyen gözlerine yaklaşıyor. Ardından bir adım, sonra bir adım daha attı. Sonunda başını eğdi ve suyu içmeye başladı. Dudaklarından akan su damlaları kuma karışıyor, küçük parıltılar saçıyordu. Köpeğin gözlerinde yavaş yavaş bir canlılık, bir ışık belirdi. O an gökyüzü de bu anı fark etmiş gibiydi. Karanlık bulutlar yavaşça hareket etmeye başladı.
Önce ufukta ince bir açıklık belirdi, ardından bulutların arasından altın rengi bir ışık huzmesi süzüldü. Işık doğrudan adam ve köpeğin üzerine düştü. Çölde karanlıkla çevrili bu küçük nokta gökyüzünden gelen ilahi bir işaret gibi parlıyordu. Kamera geniş açıya açılıyor. Adam ve köpek ışığın tam ortasında yan yana. Adam köpeğin başını okşuyor, köpek ise huzurla başını kaldırıyor, gözlerinde artık yorgunluk değil umut var. Rüzgar kumları yavaşça sürüklerken ışık huzmesi daha da büyüyor. Dakikalar ilerledikçe sahne uzuyor. Adam su içiyor, köpek yanında bekliyor. Gökyüzünde bulutlar ağır ağır açılıyor, her geçiş yeni bir renk katıyor. Mor, turuncu ve altın tonları gökyüzünde dans ediyor. Kamera bazen köpeğin gözlerine, bazen adamın ellerine, bazen kuyunun çatlamış taşlarına odaklanıyor. Her detay uzun uzun gösteriliyor. Son bölümde adam yavaşça ayağa kalkıyor. Köpek de arkasından kalkıyor. İkisi de ufka doğru yürümeye başlıyor. Kamera onları arkadan takip ediyor. Ayaklarının kumda bıraktığı izler rüzgarla kayboluyor. Ama ışık onların üzerini terk etmiyor, adım adım onlarla birlikte ilerliyor. Kamera yavaşça yukarı yükseliyor, çölün tamamı kadraja giriyor. Uçsuz bucaksız karanlık ve yalnızlık, ortasında parlayan küçük bir ışık. Yolcu ve köpek yan yana yürürken gökyüzündeki ışık huzmesi daha da büyüyor. Finalde sahne ağır ağır beyaza açılıyor. Sessiz ama derin bir huzurla hikaye son buluyor.